Ürün ve hizmetin özelliklerinin övülmesi, benzer ürünlerden veya hizmetlerden hizmetlere göre ön plana çıkartılması. Şimdi mevzuatınızdan kaynaklanan sorunlarla, yani sizin daha önceki konuşmalardan beri hep belirttiğiniz uluslararası belki düzeyde dizilerin ihraç edilmesiyle falan, yani bir takım ürünleri ön plana çıkartma gayretimiz var. Ama burada da böyle bir mevzuat hükmümüz var. İşte o dengeyi bir şekilde kurmaya çalışmamız gerekiyor.
Sayın Başkan, yeri gelmişken bir soru sormak isterim. İlk bölümde Erdem Türkekul, Ratem'in hukuk müşaviri bir konuya temas etti. Şimdi özellikle yabancı filmlerin ve dizilerin içerisindeki ürün yerleştirmelerin zorunlu bir mozaiklenmesi, buzlanması durumu var. Zira biz onu ürün yerleştirme olarak anons edemiyoruz. Yani başlangıç ve bitişinde buna yer veremiyoruz. Yer verdiğimizde zaten bir gelir tahakkuk ettirilmesi ve ödenmesi gerekiyor. Bunu aşmak, bunu çözmek için bir çalışmanız olur mu ya da olabilir mi ya da bunu nasıl aşarız? Bu önemli bir şey çünkü çoğu televizyonlarımız yabancı film yayınlıyor, yabancı dizi yayınlıyorlar ve böyle durumlarla karşılaştıkları zaman çok soru geliyor bize.
Evet.
Söylediğimiz tek şey var, kapatılacak. O zaman da Hamit Bey'in oğlunun sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz.
Şimdi ticari iletişim gelirlerinizin nasıl beyan edildiği konusunda bir şey söyleme durumunda değilim. Ürün yerleştirme gelirlerinin nasıl beyan edildiği konusunda da yani benim alanım olmadığı için bilmiyorum. Dolayısıyla herhangi bir reklam verildiğinde o reklamın karşılığı olan gelir alınıyor mu, alınmıyor mu? Onlar tabii beyana esasına göre.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla o yabancı filmde de beyan edilmiş herhangi bir ürün yerleştirme ücreti yoksa onun doğal olarak yok.
Yok, tabii doğal olarak yok. Çünkü anlaşmalar öyle değil.
Dolayısıyla da beyan edeceğiniz bir şey yok. O zaman RTÜK'ün de alacağı bir şey yok.
Evet.
Bunun ben problem olduğunu zannetmiyorum. Yani ürün yerleştirme vardır. Varsa ürün yerleştirme onu yazarsınız. Biz de ürün yerleştirme olarak değerlendiririz. Ama ürün yerleştirme var diye illa sizin bir takım beyanlarda bulunmanız gerekiyor mu gerekmiyor mu onu bilemiyorum. Yani benim için mesela 3 tane ürün yerleştirdiniz. Belli bir miktar bir gelir elde etmeniz gerekiyor mu gerekmiyor mu o konuda bir bilgim yok. Onun için gelir yoksa beyan edilmemesi veya beyanınızın işte sıfır olması gibi şeyler söz konusu olabilir. Ama benim tarafımdan bakıldığında yalnızca ürün yerleştirme olduğunu belirtmeniz bizim için yeterli oluyor. İşin ekonomik ve gelir bölümünü bilemiyorum.
Evet. Konu anlaşıldı. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Burada gene yani ürünün bir tabii doğal mecrasında olmasını bekliyoruz. Doğal mecrasından koparıldığı zaman daha farklı yansımalar oluyor. Bir iki tane de belki ürün yerleştirmeyle gizli reklamın zaten ayrımından bahsettik. Sanal yerleştirme bizim uygulamalarımızda yok. Biz doğal mecra dediğimiz zaman artık sanal yerleştirmeden de bahsetmiyoruz demektir.
Çok da uygulanmıyor zaten değil mi başkanım artık?
Evet, bu uygulamaları biliyorsunuz, yurt dışındaki uygulamalarda bu tür belirteçler kullanılıyor. Biz de kanunun çıktığı zaman, yönetmeliklerin hazırlandığı zaman hep bunu tartıştık. Sizlerle de tartıştık zaman zaman. Acaba kullansak mı kullanmasak mı diye, ama ekran kirliliği olmasın diye biz böyle bir şeye uygun görmedik. İşte başında sonunda sadece söylenmesinde yarar gördük. Bu bir karikatürle şeye son verelim. Yani bir belli bir sınırda tutarsak, hep konuşmalarda ondan bahsediliyor. Reklamlarda da aynı şekilde. Çok yoğun reklam konusunda şikayet alıyoruz. Reklamların süreleri konusunda. Bakıyoruz reklamların süresinde sorun yok ama tabii o saat başlarını birleştiriyorsun. Yani siz profesyonellersiniz, her şeyi yapabiliyorsunuz sonuç olarak. Onların arasına yerleştirdiğiniz, serpiştirdiğiniz program tanıtımları var. İzleyici tarafından baktığınız zaman reklama girince artık izleyici eyvah diyor. Eyvah demesi yani ben 10-15 dakika buradan kopacağım diyor. O zaman gidiyor oraya gidiyor, buraya gidiyor. Yani başka kanallara. Yani bu zaman içerisinde kendi içerisinde yoğrulup bir sonuç alacaksınız mutlaka. Yani 12 dakikayı mutlaka doldurmak zorunda olmadığınız belki anlaşılacak yayıncı olarak. Veya işte program tanıtımlarını çok sık vermemeniz gerektiği belki anlaşılacak. O tabii zaman içerisinde oturacak. Bu ürün yerleştirme de zaman içerisinde oturacak diye düşünüyorum. Şimdi bir iki tane örnek var çok kısa.
Reyhan Hanım, hiçbir eksiğiniz kalmadığına göre o zaman maşallah diyoruz size.
Teşekkür ederim.
Tabaklarınızın desenleri ne kadar güzel, bardaklarınız da sanki yeni gibi.
Sağ olun. O tabaklar benim için çok kıymetlidir. Desenleri bozulmasın diye yıllarca elde yıkadım. Makineye atmaya kıyamadım. Tabii böyle kalabalık misafirlerle zor oluyor. Neyse ki şimdi yeni nesil jel bulaşık makinesi deterjanları var. Hem lekeleri mükemmel şekilde çıkarıyor hem de tabaklarımın desenlerini koruyor. Bak, bardaklarımda tek bir çizik bile yok. Hepsi jel bulaşık makinesi deterjanım sayesinde. Şimdi giyinmeye gidebilirim. Üzerimizde giyindik.
Hepsi sığdı Ali Bey.
Yola koyulma vakti artık.
Ali Bey dün de çok yol yaptınız. İsterseniz yakıt alın. Yolda kalmayın sonra.
En son ne zaman yakıt aldım hatırlamıyorum ama daha çok gider geliriz.
Tamam o zaman Ali Bey. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Başkanım bunlar yanlış örnek. İşte beraber
Ajan.
Baba?
Baba ya. Ne haber ajan?
Yeni araba almışsın.
Aldım. Aslan parçası. Şirketi aldık yine ha, beğendin mi?
Oo, harika.
Eğer ben değilsen başka zamanda gezmeye de gideriz. Hadi atla.
Baba, bu araba bisiklete sığar.
Sığar tabii oğlum.
Hafta sonu parka gider miyiz?
Gideriz tabii aslan oğlum, sen iste yeter. Hadi atla şimdi. Dur dur, çantanı çıkar. Gel bakalım, bağla emniyet kemerinde.
23 Nisan'da size en güzel hediye şöyle bol sütlü, D vitaminli, üstelik de böyle tüviti şeklinde çikolatalar. Evet, hepinize vereceğim, afiyet olsun. Ve 23 Nisan.
Şimdi bu bir iki tane örnek hani belki konuşuruz diye şey yaptım. Yani bazen abartıldığı hissediliyor. Yani çok da abartılabiliyor. Tabii bunun bir dengesini tutmak lazım. Dengeyi korumak lazım.